Bir süreden beri yasalar zaten <clears throat> keyfe keder uygulanıyor. Şimdi işte en son Sedef Kabaş'ın yaşadığını konuştuk. Zaten pandemi sürecinde belli bir süre cezası kalmış olan kişileri saldılar.
Evet.
Dediler ki burada koşullar sağlık açısından uygun değil. Sizin de kaçma şüpheniz görünmüyor. Dolayısıyla sizi erken tahliye edelim.
Evlerinize gidin.
Sonra şey yapalım, uzatalım eğer o şey devam ederse, koşullar devam ederse. Böyle ortamlarda Sedef Hanım'ı özellikle tutma çabası içine giriyorlar. Şimdi anayasayı da kanunları da kendi istediği gibi şekillendirebilen ve bu konu bir tartışma konusu olursa, bir yargı konusu olursa da yargı üzerindeki etkisini kullanarak o davayı istediği şekilde sonuçlandırabilen, yolsuzlukla ilgili meseleleri olmamış gibi gösterebilen, bir yandan yerli ve milli sözünü ağzından düşürmezken öbür taraftan vatandaşın cebinden o beşli çeteye o büyük projeler üzerinden döviz garantisiyle işler veren, onu da Londra'daki tahkim mahkemelerine bağlayan bir düzen var. Yani o ne yaparsa doğrudur. Onun yaptığı şeylerdeki yanlışları söylemek yanlıştır. Tutarsızlıkları ortaya koymak, siyaseten yürünen şeyleri, tutarsızlıkları ortaya koymak hainliktir diye düşünüyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir siyasi partinin lideri çıkıyor, diyor ki benim partimin kaderiyle Türkiye'nin kaderi örtüşmüştür diyor.
Ya.
Şimdi Türkiye Cumhuriyeti, hani konuşurken ben hep genç cumhuriyet dedim. 100 yıllık bir cumhuriyet bizim nezdimizde genç bir cumhuriyet. Neden? Çünkü biz binlerce yıllık bir devlet geleneğinin temsilcisi olarak o genç cumhuriyeti kurduk. Osmanlısı var, Selçuklusu var, öncesi var. Şimdi herhalde bütün bu devlet geleneği içinde hiçbir devlet yöneticisi kendi şahsi geleceğiyle, durumuyla ya da partisinin, yani 20 yıl önce kurulmuş ve 20 yıldır iktidarda olan partisinin geleceğiyle koskoca Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğini örtüştürmemiştir. Yerel seçimlere biz beka meselesi diye girdik. Yani vatandaş gidecek, oy verecek. Bir belediye başkanı için oy verecek. Belediye başkanı değişecek. Aman, aman Allah'ım, o değişirse Türkiye beka problemi yaşayacak. Böyle bir şeye dönüştürdüler seçimi. Ne oldu? Seçimi biz kazandık. Türkiye'nin bekası tehlikeye mi girdi? Yani bir belediye başkanı su fiyatlarına 3 yıldır zam yapmayarak Türkiye'nin geleceğini tehlikeye mi soktu? Bunu mu yaptı? Hani Ankara'da faturaları başkaları dağıtacaktı?
Terör örgütü dağıtacaktı.
Tabii. Hani bir sürü şey olacaktı. Şimdi yalanın haddi hesabı yok. Bu tür otoriter yapılar, otoriter yönetimler bu nedenlerle kendi sözlerinin dışında hiçbir sözün duyulmasını istemezler. Çünkü yalanları tekrar edilir.
Tekrar edeyim. Hani Ankara'da faturaları teröristler dağıtacaktı. Bu lafları söyleyenler ortada aleni gezemesin diye sizin bizim gibi insanlara ihtiyaç var.
Şu İstanbul'da
Yüzleri kızarsın en azından diye. Belki yargı konusu olmasa bile yüzleri kızarabilsin diye bizim gibi insanlara ihtiyaç var.
Sayın Başkan, bu İstanbul'daki 554 tane terörist nerede?
Arıyorlar hala.
Yani İstanbul Belediyesi'ndeki 554 terörist.
Arıyorlar.
Neden gözaltına alınmadı şu ana kadar?
Yani İçişleri Bakanımız 554 tane teröristin olduğunu biliyor.
Yani biliyor ama işi çok.
Bu konuda elinde güçlü kanıtlar var. Ama bunları tespit etmek için müfettiş gönderiyor.
İşi çok çünkü yani cezaevlerinde de yer yok.
Hayatları yalanlar üzerine kurulu algılar oluşturmak ve vatandaşı işte cambaza bak yöntemleriyle Türkiye'nin gerçek sorunlarından uzaklaştıracak işler yapmak.